Sihirli Çıkrık. Bundan çok zaman önce ülkelerin birinde bir kral varmış. Halkının mutluluğu için çalışıp çabalarmış. Ne yazık ki çevresindeki insanlar onun kadar iyi niyetli değilmiş. Varsa yoksa kendin, kendi çıkarlarıymış. Günler gelip geçmiş, kralın adamlarından biri değirmencinin biriyle tanışmış. Nasıl mı olmuş? Saray görevlisi değirmenin yanına yanından geçiyormuş. Değirmene girip dinlenmek istemiş. İçeri girer girmez dünya güzeli bir kızla karşılaşmış. Bu kız değirmencinin kızıymış. Adam hemen değirmenciyi bulup kızını ondan istemiş. Değirmenci çok yaşlıymış. Bakıma muhtaçmış, eli ayağı zor tutuyormuş. Üstelik kralın adamı neredeyse kızın babası yaş- yaşındaymış. Değirmenci bu yüzden teklife kızmış. Bağırıp çağırmış, kralın adamı da çekip gitmiş. Tam bu sıralar genç kral ülkenin dört bir yanına haber salmış. Evlenmek için ülkedeki en güzel, en becerikli, en akıllı kızı aradığını bildirmiş. Bu haber ülkenin dört bir tarafında da çalkalanmış. Ülkenin bütün kızları kraliçe olmanın ha- hayaliyle hazırlıklara başlamışlar. Günler gelip geçiyor ama genç kral istediği gibi birini bulamıyormuş. Bu böyle sürüp gitmiş. Değirmenciden olumsuz cevap almış olan saray görevlisi hemen kralın yanına çıkmış. Kralım, değirmencinin bir kızı var ki sormayın gitsin. Kalem kaşlı, servi boylu. Üstelik saman çöpünü altın iplik yapacak kadar becerikli. Tam size göre diyerek kızcağızı ballandıra ballandıra anlatmış. Kral vakit kaybetmeden değirmencinin kızını saraya getirmelerini emretmiş. Az mı geçmiş, çok mu bilinmez. Ama sonunda kız saraya getirilmiş. Saray görevlisi bıyık altından kıs kıs gülüyormuş. Neden mi? Kimse saman çöpünden iplik yapamazmış. Kız bu işi yapamayınca babası cezalandırılacak, görevli de intikamını alacakmış. Görevli hayal kurmaya devam etmiş. Bakalım kötü emeline ulaşabilecek miymiş? Kral kızı görür görmez beğenmiş. Saray odalarından birini birini tepesine kadar saman çöpüyle doldurmuş. Kızın eline bir çıkrık ve makaraları verip hünerini göstermesini söylemiş. Kızcağız bir elindeki çıkrığa bir de saman, samanlara bakıyormuş. Bir yandan da kara kara düşünüyormuş. Kızcağız saman çöplerinin arasında ağlayıp sızlamış. Bir saman çöpü altın ipliğe nasıl dönüşsün? Zaten böyle bir şey ne görülmüş ne de duyulmuş. Hele kızın aklına yaşlı babacığı gelince ne yapacağını bilemez olmuş. Kendi için değil, biricik babası için üzülüyormuş. Gözyaşları içinde kalan kızın Yanı başında birdenbire bir cüce belirmiş. Derdin, derdini sıkıntısını sormuş. Sohbet etmeye başlamışlar. Cüce kızın derdini öğrenir öğrenmez, öğrenmez bir çare düşünmüş. Gün doğmadan neler doğar demiş büyüklerimiz. Yorgunluktan uyuyakalan kızcağız uykudan uyanır uyanmaz ne görsün? Bütün samanlar altın ipliğe dönüşmüş, dönüşmemiş mi? Gözlerine inanamamış, inanamamış. İlk önce rüyada olduğunu sanmış. Sonunda rüya olmadığını öğrenince sevinçten oynayıp zıplamaya başlamış. Bu arada cüce ortalıktan yok olmuş. Az sonra da kral, ada- kral ve adamları çıka gelmiş. Samanların altın ipliğe dönüştüğünü görünce çok sevinmişler. Yalnız sevinmeyen biri varmış. O da o da değirmenciden kızını isteyen saray görevlisi. İhtiyar görevli kralın yanına gidip bunu onun yaptığından emin olamayız diyerek yeniden denemesini teklif etmiş. Sonunda kral ikna, kralı ikna etmiş. Bir oda dolusu samanlığın içine kızcağızı tekrar bırakmışlar. Kız nedir bu başıma gelen gelenler deyip ağlayıp sızlamaya başlamış. Tam bu sırada cüce tekrar çıkıp gelmiş. Kızın derdine derman olmak için işe başlamış. Sabah olmadan bütün samanları altın ipliğe dönüştürmüş. Kız sevincinden şarkılar söylemeye başlamış. Derken kral ve görevlileri gelmiş. Kızın becerisini görünce çok sevinmişler. Yine görevli çıka gelmiş. Onun ısrarı sonucu emin olmak için üçüncü kere kızın deneme, denenmesine karar vermişler. Yine saman dolu bir odaya kızcağızı koymuşlar. Değirmencinin kızı iki elini başının arasına koyup kara kara düşünmeye başlamış. Gözyaşları sel olup çıkmış, akmış. Cüce yine imdadına yetişmiş, derdine derman olacağını, yalnız bir şa- e, olacağını ama yalnız bir şartı olduğunu söylemiş. Bu sefer senden bir karşılık isterim demiş. Kızcağız verecek bir şeyim yok dese de ikna, onu ikna edememiş. Cücenin inatçılığı tutmuş. Kralla evlenince ilk doğan çocuğunu isterim demiş. Başka da bir şey dememiş. Kızcağız çaresizlikten kabul etmiş. Kral kızın üçüncü e, kral kızın üçüncü kez de başarısını görünce vakit kaybetmeden düğün hazırlıklarına başlamış. Hiç kimsenin lafına kulak asmamış. Kırk gün kırk gece düğün yapmışlar. Yemi, yemişler, içmişler, bir güzel eğlenmişler. Günler günleri, aylar ayları kovalamış derken krallığın nur topu gibi bir çocuğu olmuş. Kraliçe ise bir gün cücenin gelip bebeğini isteyeceğini kara kara düşünüp duruyormuş. Günün birinde gerçekten cüce gelip bebeğini istemiş.
Kraliçe ne yapacağını şaşırmış. Cüce sana son bir şans, adımı bir ay içinde bilirsen bebeği almam demiş. Kraliçe birkaç gün ağlayıp sızlamış. Sonunda durumu krala bildirmiş. O da çok şaşırmış. Ne yapıp ne edip bir çare bulacağına söz vermiş. Kral ülkenin bilgelerini saraya davet etmiş. Hepsi gece gündüz çalışmışlar. Ne yazık ki bir çözüm yolu bulamamışlar. Tam umutları bittiği anda bir adam çıka gelmiş kralın yanına. Bugün ormanda bir cüce gördüm demiş, dolanıp duruyordu. İki lafından biri şuydu: kraliçenin çocuğu benim olacak. Bana hari bari buşki derler. Kraliçe bu ismi ezberlemek için çok çalışmış. Bir gün cüce kapıya dayanmış. Kraliçe cücenin ismini söyleyince cüce çok şaşırmış. Nasıl öğrendiğini sormuş kraliçe. Bir annenin yavrusu için yapamayacağı bir şey yoktur demiş. Daha sonra cüceyi en güzel ödüllerle müka- mükafatlandırmış. Bu masal da burada bitmiş. Ne dersiniz? Cücenin ismini siz olsanız aklınızda tutabilir miydiniz?